Sesi dışında bir ses duymak istemiyorum erkek arkadaşlar.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Ankara Ata Congresium'da düzenlenen Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları 15. Olağan Kurultayı'na katıldı. Özel, kongrede açılış konuşmasını gerçekleştirmek için sahneye çıktığı esnada İzmir'in Çiğli Belediyesi'nde kendilerinin haksız yere işten çıkarıldığını iddia eden işçiler tarafından ıslık ve düdükle protesto edildi. Özel yapılan bu protestoya ise şu şekilde cevap verdi. Kadın Kolları Kongresi'ni başka işlere alet etmeyin. Burada uzunca bir emeğin karşılığını almak için kadın örgütü varken onların sesine başka bir ses karıştırmak doğru değil.
Birinci parti yapmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz.
Özel'in protestoculara cevap vermesinin ardından toplantıda bulunan işçiler güvenlik görevlileri eşliğinde salondan çıkarıldı. İşçiler çıkarılırken ise görevliler ve işçiler arasında tartışma yaşandı.
Olarak 2011 yılından beri partinin milletvekili, parti tarihinin en uzun süre grup başkan vekilliği yapmış.